Arkadaşlar merhaba, bugün Bilgi Sarmal e, A Y T Edebiyat Soru Bankası'nı inceleyeceğim. E, arkadaşlar kitap çok satan bir kitap. Gerçekten acayip fazla satıyor. üç dört beşten falan da çok satıyor ve fiyat, e, fiyat da çok iyi. Yani üç dört beş falan almanıza gerek yok. Bir de bunun e, ulti yayınlarını inceleyeceğim kanalımda. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi şöyle geçelim. Yani kitabın orta seviye, orta zor arası. Yani soru tutturur mu? Bence tutturabilir yani. İyi bir kitap Bilgi Sarmal sonuçta. Şöyle oturayım ben. Şöyle konulara bakın. Şöyle kitabın e, ayırt edici özelliklerinden birisi de şöyle konu anlatımı yapıyor arkadaşlar. Böyle hafif böyle grafik falan sor, e, grafik falan vermeleri gerçekten çok iyi olmuş. Sonra böyle tablo tablo bilgiler vermeleri çok iyi olmuş. Sınıflandırma falan yapıyor işte böyle. Ondan sonra e, sorulara geçiyor. Sorular iyi bence. Bakın bayağı uzun sorular, güzel sorular var. Mesela bak şunlar çok iyi. Dikkat. Öğren. Bu Bilgi Sarmal'ın çoğu kitabında var zaten. Şöyle geçelim. Çok fazla böyle resimli içerik yok genelde bildiğiniz gibi. Bakın şunlar gerçekten çok iyi yani. Çoğu kitapta olmayan şeyler. Geçelim. Bayağı bir var yani bu. İlk, ilk kitap olarak alınır mı? Bence alınabilir de yani. Konu anlatımınız iyiyse, böyle konu anlatımını güzel bir yerden yapıyorsanız alınabilir. Sonra e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ö S Y M tipi sorular var. Normal sorular bittikten sonra Ö S Y M tipi sorular geliyor. Bunlar da gerçekten çok iyi yani. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bu sınavın Ö S Y M'deki yeri diye bir şey var. Her konunun başında Ö S Y M şöyle sorar, böyle sorar diye. Yani bildiğiniz bu sınava yönelik bir kitap yani. Haberiniz olsun. İşte ondan sonra yine aynı şekilde böyle bölümlere bölümler. İşte bakın mutlaka öğren falan var yani. Bence bunu çözmeden girmeyin arkadaşlar sınava. Dediğim gibi kitap genelde böyle gidiyor arkadaşlar. Hep böyle ama Ö S Y M tipi dediğim yerler var ya, onlar e, kitabın içinde var yani. Hatta bakın şöyle. Milli Edebiyat şiiri vesaire böyle böyle gidiyor. Zaten burada da gösteriyor bakın Ö S Y M tipi sarmal testler de var arkadaşlar. E, böyle ara ara oluyor bu şeyler. Çok fazla olmuyor ama bütün konuları kapsıyor yani. Burada öneriler falan var. Bu yoklama soruları var arkadaşlar. Ee, bu yoklama soruları genelde şey yani kavratma soruları falan. Dediğim gibi öyle. Bakın mesela burada sarmal test iki var. Bir de Ö S Y M tipi, Ö S Y M tipi var. Ya bu Bilgi Sarmal'ın çoğu kitabındaki aynı şey. Ee,